Özgür orada bak.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli müminler, değerli misafirlerimiz hoş geldiniz. Allah hepinizden razı olsun. Mevlam cümlemizi böyle zor günlerimizde, iyi günlerimizde beraber yan yana olabilmeyi nasip ve müyesser etsin. Değerli müminler, sabah Kur'anları kabri başında saat 8'de, akşam Kur'anları ise evinde akşam namazından sonra okunacaktır inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve likulli ümmetin ecel fe izâ câ eceluhum lâ yestehirûne sâaten ve lâ yestakdimun. Sadakallahu azim. Değerli müminler, Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de her ümmetin eceli vardır buyuruyor. Onların ecelleri geldiğinde ne bir saniye öne alınır, ne bir saniyede geciktirilebilir, ileriye gidebilir. Fermanı gereğince rahmeti Rahman'a kavuşan, şu an musallada hazır bulunan merhum Hacı Hamdi amcamızdan razı mısınız?
Razıyız.
Ahirete ait hak ve hukuklarınızı helal ve hibe ettiniz mi?
Helal olsun.
Mevlam yapmış olduğunuz rızalığı, helalliği, hüsnü şehadeti ehsen surette kabul eylesin. Rabbim sizlerden, bizlerden, ümmeti Muhammed'den ve bilhassa huzuruna göndermekte olduğumuz merhum Hacı amcamızdan razı olsun. Değerli müminler, cenaze namazı 4 tekbir bir kıyamdan oluşmaktadır. Birinci tekbirden sonra Sübhaneke duası, cenaze namazını kılmaya uyduğum hazırda bulunan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için El Fatiha. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecma'in. Allahümme ğfir li hayyina ve meyyitina ve şahidina ve gaibina ve kebirina ve sagirina ve zekerina ve unthana. Allahümme men ahyeytehu minna fe ahyihi alel İslam. Yalnızca sana kulluk eder, yalnızca senden yardım isteriz. Sana hamd ediyoruz, sana şükrediyoruz. Hamdimizi, şükrümüzü kabul eyle ya Rab. Bizleri dosdoğru yoldan, sırat-ı müstakimden ayırma ya Rab. Bizleri kendilerine nimet verdiklerinin yolundan ayırma ya Rab. Peygamberlerin, sıddıkların, şehitlerin, salihlerin yolundan ayırma ya Rab. Ya Rabbel Alemin, azıp sapmışların, dalalete düşmüş olanların yolundan bizleri ırak eyle ya Rab. Ya Rabbel Alemin, okuduğumuz Kur'an-ı Kerimleri, yaptığımız dua ve istiğfarı, kıldığımız namazları ve şu an musallada yatan merhum amcamızın affolabilmesi için kıldığımız cenaze namazımızı en güzel şekilde kabul eyle ya Rab. Hasıl olan sevabı öncelikle Peygamberimizin ve diğer peygamberlerin de ruhlarına hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rab. Hasıl olan sevabı Efendimizin al ve ashabının, muhterem zevcelerinin, tabi'in ve etba'ut tabi'inin de ruhlarına hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rab. Hasıl olan sevabı hususiyle şu an musallada yatan ve senin rahmetine muhtaç olan, senin rahmetine gark olmasını ümit ettiğimiz amcamızın ruhuna hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rab. Azapta ise azabını kaldır ya Rab. Makamda ise makamını daha yüksek eyle ya Rab. Günahlarını affeyle ya Rab. Seyyiatını mahveyle ya Rab. Yaptığı hayır ve hasenatı, yaptığı güzel işleri, ahlaki vazifeleri kendisine enis ve yoldaş eyle ya Rab. Bizleri de arkalarından dua edecek nesiller olarak yetiştirmemizi, zürriyetimizi senin yolunda yetiştirmemizi nasip eyle ya Rab.
Ya Rabbel Alemin, amin diyen cemaatimizi sana kullukta sonsuza dek daim eyle. Senin dinine hizmette kaim eyle. Kur'an-ı Kerim'i cemaatsiz bırakma ya Rab. Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhissalatu vesselam'ı cemaatsiz bırakma ya Rab. Yaşarken İslam üzere yaşamayı, ölürken de iman ile ölebilmeyi nasip eyle ya Rab. Son nefesimizde kelime-i şehadet ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Yani ben şahitlik ederim ki Allah'tan başka hiçbir güç, hiçbir kuvvet ve kudret, önünde eğilecek hiçbir güç ve kuvvet yoktur. Yine şahitlik ederim ki Hazreti Muhammed onun kuludur ve elçisidir diyerek o yüce kelamı kalben tasdik edip, dil ile de ikrar ederek son anı yaşamayı hepimize nasip eyle ya Rab. Amin diyen cemaatimizin de bilcümle geçmişlerine rahmetinle muamele eyle ya Rab. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Bütün geçmişlerimizin ruhları için ve hususiyle musallada yatan amcamızın ruhu için ve Allah rızası için El Fatiha.
Buraya alacağız. Buraya alalım. Abi oradan geleceğiz.
Abi ver onu.
Şeyleri alın yavaş yavaş. Taşı, o tahtaları.